Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bir boş şişeyle kahve yapıyoruz. İhtiyacımız olan şeyler. Dur bir dakika. He, bu arada kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. İhtiyacımız olan şeyler bunlar. Süt, kahve, boş şişe, bir de şeker. Şeker. Aa, bir de su gerekiyor. Su, su. Şuna bir su doldurak. Durun arkadaşlar, çok az. Şeyden öğrendim. Neydi? Sıla'nın sevgilisinden. Sıla. Sıla'nın sevgilisinden. Bence kaşığı şunu dökmek için kullanalım arkadaşlar.
Hello.
Video çekiyorum. Ana. Biraz daha koyalım. Oy. Arkadaşlar, istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Uy, rengine bak. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ama şekeri çok koymayın. Şeker komasına girersiniz. İlk sütümü koyduk. İlk süt. Şimdi. Oha, hiç açılma. Tam yeni süt. Yeni süt. Aa, dökülürse. Geliyorum, bir dakika, şey almam gerekiyor. Cincuri, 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 cin. Dökül, dökül, dök, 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 dök. Oh, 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 oh. Yarasın. Ananı sikeyim. Aa, bence kahveyi biraz daha koyak. Canım istiyor, ne yapayım? Canım istiyor, size ne ya? Kola bardağını koyacağım sonra. Valla.
İki, üç, dört, beş, altı. Bir de yanına süt koyayım da. Sütü de içeyim yanına. Kapak yok. Buradaymış. İyice kapatıyorsunuz. Yani çok. <coughs> Arkadaşlar, bugün okulda bir olay oldu. Ben beni döven birisini arıyordum. Koşturuyordum. Biz koşturdum. Benim bir akrabam vardı. Ona verdim. Dördüncü sınıfa gidiyor. Montumu ona verdim. Ondan sonra montumu onda unutmuşum. Montumu o abimde unutmuşum. Derste B bloğa gittik arkadaşımla. B bloktaki bütün katlara baktık. Üçüncü katta, yani son katta 4J'deymiş abimin sınıfı. Olmuş mu? Olmuş, ben bir şurayı temizleyip geliyorum. Hop. Bakın kola bardağı. Coca-Cola. Biraz daha çalkalayalım. Oh. Çok heyecanlıyım. Bu ne oğlum? Köpük var. Ne? Dur, pipet getiriyorum. Ama sürekli tutuyor. Pipet. Pipet, pipet, pipet. Pipet yokmuş. Bir içeceğim. Şunu içmek istiyorum. Çok güzeldi. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Ve görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutma. Anladın mı lan?